Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Sevgili dostlar, bugün sizlere SEO uyumlu bir hosting seçerken dikkat etmeniz gereken en önemli noktaları söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. Eğer bir web siteniz varsa veya bir web sitesi açmayı düşünüyorsanız sevgili arkadaşlar, doğru hosting seçimi SEO başarınızı doğrudan etkileyebilir. Hızlı bir site sadece kullanıcı deneyimi değil, Google sıralamanızı da etkileyebiliyor. <clears throat> Peki hangi hosting hizmetini seçmelisiniz? Hangi özellikler kritik öneme sahip sevgili arkadaşlar? İşte bu videoda hız, güvenilirlik ve SEO açısından en iyi hosting seçiminizi nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız sevgili dostlar, başlayalım. Sevgili dostlar, hosting seçiminin SEO etkisi çok önemli. SEO konusunda içerik, backlinkler, anahtar kelimeler gibi birçok şey konuşuluyor sevgili arkadaşlar. Ama hostingin SEO üzerindeki etkisi çoğu zaman göz ardı ediliyor. Halbuki web sitenizin hızını ve güvenilirliğini belirleyen en önemli faktörlerden biri hosting sağlayıcınız sevgili arkadaşlar. Site hızı, Google hızlı yüklenen siteleri önceliklendiriyor. Yavaş yüklenen bir sayfa kullanıcıların hemen çıkmasına veya sıralamanızın düşmesine sebep oluyor. Böylece trafik de düşmüş oluyor. Yani sevgili arkadaşlar, uptime diye bir kavram var siz de biliyorsunuz. Eğer siteniz sık sık kapanıyorsa, yani uptime'ı düşükse Google bunu fark eder ve sıralamanızı düşürür. Bu da size düşük trafik olarak geri döner sevgili arkadaşlar. Sunucu lokasyonu konusunda da kullanıcınıza en yakın veri merkezinden hizmet almak sayfa yüklenme hızını ne yapabilir sevgili arkadaşlar? Arttırabilir. Kötü bir hosting hizmeti yüzünden SEO çalışmalarınızın boşa gitmesini istemezsiniz. Değil mi? İşte o yüzden hosting seçerken sevgili arkadaşlar sadece fiyatına değil, bu teknik detaylara ve dikkat etmelisiniz sevgili dostlar. SEO için en önemli hosting özellikleri konusunda da söylemek istediğim birkaç kelam var. Şimdi hosting sağlayıcısını değerlendirirken şu kriterleri mutlaka göz önünde bulundurmalısınız sevgili arkadaşlar. Hızlı ve SSD disk kullanan sunucular, SSD diskler hakkında da sizlere birkaç şey söylemek istiyorum. SSD diskler sevgili dostlar, geleneksel HDD'lere göre çok daha hızlı. Çünkü onlar dijital ortamda verileri işliyor. Mekanik HDD'ler gibi diskler üstünde değil. Ve sayfa yüklenme sürelerinizde önemli ölçüde azaltıyor sevgili arkadaşlar. Yüksek çevrim içi kalma süresi, uptime konusunu biraz açmak istiyorum. Truehost'un vermiş olduğu servisler sayesinde %99.9 uptime garantisi veren firmalar tercih edilmeli Truehost gibi.
LiteSpeed ve Nginx gibi destekler de sevgili arkadaşlar çok önemli. Çünkü Apache yerine LiteSpeed veya Nginx gibi kullanılan hostingler sitenizin hızını ciddi şekilde arttırabiliyor. Mesela ben kendi web sitemde LiteSpeed kullanmıyordum. 6,5 saniyede açılan web sitem LiteSpeed kullanmaya başladığımda 1,5 saniye ve yeri geliyor 1 saniyenin altında açılma hızlarına düşebiliyor sevgili arkadaşlar. Bu da Google tarafından benim web sitemin daha çok indekslenmesine ve kullanıcılar tarafından da daha çok ziyaret edilmesine sebep oluyor. Özel IP'ler de var sevgili arkadaşlar ve CDN destekleri de mevcut. Cloudflare gibi CDN çözümleriyle entegrasyon sağlayan hostingler global kullanıcılar için avantaj sağlıyor sevgili arkadaşlar. Yani artık bunun matematiğini de çözmüş olun. Güvenlik önlemleri konusunda da DDoS koruması, özellikle SSL sertifikası ve güncellenmiş güvenlik protokolleri olmazsa olmazlardan sevgili dostlar. Özellikle Security Socket Level dediğimiz SSL gerçekten de bu konuda çok önemli. Özellikle web sitenizde ödeme işlemleri falan yapıyorsanız bu SSL sertifikası muazzam derecede sizin için kilit bir nokta. Çünkü müşterilerinizin girmiş olduğu banka bilgilerinin şifrelenmesi için SSL gibi sertifikalar çok önemli sevgili dostlar. Bu yani Google bunlara ne yapıyor SEO konusunda? SEO konusunda sensei diyecektim neredeyse. Bunlara dikkat ediyor. Bu kriterleri sağlayan bir hosting firması seçtiğinizde SEO konusunda ciddi bir avantaj elde etmiş oluyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, SEO'dan bahsediyoruz, sunucudan bahsediyoruz. Peki neden bahsetmedik? Tabii ki de <laughs> TurHost'tan bahsetmedik. TurHost deneyimi ve piyasadaki konumundan da bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Türkiye'deki hosting firmalarına baktığımızda bu kritikleri karşılayan, bu kriterleri, özür dilerim, bilgiler kritik olduğu için kriterleri kritik diye adlandırmış olabilirim. Çünkü kafamda o şekilde kodlamışım. Birkaç iyi seçenek bulunuyor sevgili arkadaşlar. Bu noktada benim de uzun süredir kullandığım ve memnun kaldığım TurHost gibi firmalar öne çıkıyor. TurHost özellikle hız ve uptime konusunda çok başarılı bir altyapıya sahip sevgili arkadaşlar. Ve aynı zamanda LiteSpeed destekli sunucuları, SEO diskleri, SEO diyorum, özür dilerim, SSD diskleri ve güçlü güvenilirlik önlemleriyle SEO dostu bir ortam sunuyor sevgili arkadaşlar. Ayrıca Türkiye merkezli bir firma olduğu için de Türkiye'den erişim sağlayan ziyaretçiler için çok düşük gecikme seçenekleri de sağlamaktadır sevgili arkadaşlar. Kendi web sitem darkmis.com içinde hosting seçimi yaparken birçok firmayı karşılaştırdım. Fiyat, performans açısından en iyi sonucu TurHost'tan aldım. Bu yüzden sevgili dostlar, SEO açısından başarılı bir hosting Arayanlara da kesinlikle göz atmaları için öneririm sevgili arkadaşlar Turhost'u. Bu arada videonun açıklama kısmında özel bir link paylaştım. Eğer o linki kullanarak bir satın alma işlemi yaparsanız bana da küçük bir kupon kazandırmış oluyorsunuz. Ben de bu kuponları daha iyi bir sunucuya yatırım yaparak sizlere daha iyi kaliteli içerikler sunmak için kullanıyorum sevgili arkadaşlar. Destek olmak istiyor veya Turhost'u keşfetmek istiyorsanız linki kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Sonuca bağlamak gerekirse sevgili arkadaşlar, sonuç olarak SEO uyumlu bir hosting seçerken güvenlik, uptime ve sunucu teknolojisi gibi faktörlere dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer SEO açısından güçlü bir siteye sahip olmak istiyorsanız hızlı SSD diskler, güçlü uptime garantisi, LiteSpeed ve Nginx gibi destekleri, güvenli ve ölçeklenebilir bir altyapıyı, bunun gibi kriterleri karşılayan bir hosting sağlayıcısı seçmelisiniz. Yani Turhost. Benim önerim sevgili arkadaşlar, piyasadaki seçenekleri iyi araştırıp kendi ihtiyacınıza en uygun olanı seçmelisiniz. Turhost benim deneyimlerime göre bu konudaki başarılı firmalardan ama siz farklı seçeneklerde değerlendirebilirsiniz bilgi ve birikiminize bağlı olarak. Fakat ben 8 seneden beri bir kere bile tökezlemedim. Bir kere tökezledim. Onda da bir anda viral bir içerik paylaşmıştım. Web sitem muazzam bir trafiğe maruz kalmıştı. Ve o an sahip barındırılmış olan sunucum da o trafiği kaldıramadı. Daha sonrasında zaten Turhost'tan bana bildirim geldi. Konunun açıklandığını, işte CPU ile RAM'in yükseltmem gerektiği gibi konular falan oldu. Bir kere absürt bir durumla karşılaştım, o kadar. Videoyu beğendiyseniz sevgili arkadaşlar beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı, ayrıca sorularınız varsa yorumlarda benimle paylaşmayı sevgili dostlar unutmayın. Ölümlü olan bu dünyada ölümsüz bir iz bırakmak için bu videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.